Ben Merve Karaca, Farkına Var ekibi Genel Başkan Yardımcısı ve Anadolu Kütüphanesi sorumlusuyum. Farkına Var e, Anadolu Kütüphanesi projesi, kütüphanesi olmayan okullara kitaplar götürerek kütüphaneler kuran, aynı zamanda çocuklarımızın eğitimlerine katkı sağlamak için onlara kırtasiye malzemesi, kitap, giysi, çalışma kitabı gibi yardımlar götürerek eğitimlerine katkı sağlamayı amaçlayan bir projedir. Bugüne kadar yaklaşık dokuz adet kütüphane kurduk. İlk olarak Diyarbakır iline gittik. Yaklaşık üç bin kitap, on adet kırtasiye malzemesi, on adet giysi yardımıyla beraber yirmi üç saatlik süren bir yolculuktu. Kütüphanemizde kullandığımız kitapları daha öncesindeki İstanbul'daki depomuzda zımpara, monta gibi işlemlerden geçirdik ve kütüphane ekibimizde genellikle iş bölümü içerisinde gidiyoruz. Bir ekibimiz monta yaparken diğer ekibimiz okulumuzun duva-, duvarlarını boyuyor. O sırada da başka ekibimiz çocuklarla ilgileniyor. Onlarla çeşitli oyunlar yapıyor. Bugüne kadar kurmuş olduğumuz kütüphanelerde çocuklarla olan iletişimimize, oradaki vatandaşlarla olan iletişimimize de çok dikkat, dikkat ettik ve çocuklarla oyunlar oynamaya gayret gösterdik. Gittiğimiz her yerde atölyeler kurmaya ve bu atölyeler sayesinde çocuklara yardım götürmeye çok dikkat ediyoruz. Yaklaşık yirmi aylık bir süreçte altıncı kütüphanemizi de Samsun Kavak on dokuz Mayıs Ortaokulu'nda Şehit Öğretmen Aybüke Yalçın Kütüphanesi kurduk. Ee, tüm kütüphane süreçlerimizde de çocuklarla ol-, olan iletişimimize çok dikkat ediyoruz. Onlarla sohbet etme, oyunlar oynama ve kitap okumaya yönelik teşviklendirici, heveslendirici sohbetlerde bulunuyoruz. yedinci ve sekizinci kütüphanemiz ise Susamam Projesi kapsamında satışa çıkartılan ürünlerin gelirleri ile gerçekleşti. Susamam Projesi ile işbirliği içerisinde olduğumuz ilk kütüphanemiz Iğdır Tuzluca Şehit Hakan Özkenar İlkokulu ve Ortaokulu'nda oldu. Burada Şehit Bedirhan Karakaya Kütüphanesi'ni kurduk. Gittiğimiz her ilde, her köyde bizlere kapılarını açan bölgedeki vatandaşlarımıza da çok teşekkür etmek isteriz. Bizlere hem o bö-, bölgedeki bulunan yöresel yemekleri, hem bölgede bulunan meşhur olan yerleri gezdirip hem de çocuklarla doyasıya vakit geçirme fırsatı tanıdılar. Hem bizler adına hem de onlar adına unutulmayacak anlar yaşattılar. sekizinci kütüphanemiz Susamam İşbirliği içerisindeki ikinci kütüphanemizde Ağrı Düzgören İlkokulu'nda oldu. Cam takma sürecinden duvar boyamaya, hatta laminat yapma sürecine kadar beraber geçirdik. dokuzuncu kütüphanemizde Şubat ayı, Şubat iki bin yirmi tarihinde gerçekleşti. Zonguldak Çatalağzı İlkokulu Türkan Saylan Kütüphanesi kurduk. Burada da yaklaşık on beş on altı adet gönüllüyle beraber kurduk. Kurmuş olduğumuz ilk kütüphaneden dokuzuncu kütüphaneye kadar aynı heyecan, aynı hırs içerisinde eğitimde fırsat eşitsizliğine dur diyebilmek ve bu eşitsizliği giderebilmek için Çocuklarımızla kütüphaneler yapmaya devam edecektir ve devam ediyordur. Çocuklarımızın eğitimine katkı sağlamak, onların araştırma, dünyayı tanıma, dünyayı keşfetme, hayal gücünü tanıma, hayal gücünü keşfetmek için emek vermeye devam edecektir. Ee, bizler tek bir kitap ile, tek bir bağış, tek bir kişiyle kocaman kütüphaneler yaratılabileceğini deneyimledik ve bu deneyimimizle beraber daha da ileriye götürmek, daha da devam ettirmek istiyoruz. Çocuklarımızla beraber e, o kolileri taşıyıp o kitapları o raflara yerleştirmek istiyoruz. Bizlere bugüne kadar kitap yardımında bulunan, e, giysi yardımında bulunan, emeklerini ortaya koyan, bizlerle beraber boya yapan, e, bizleri oraya götüren herkese, tüm bağışçılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda en başından en sonuna kadar her aşamada emek veren e, tüm gönüllerimize de çok teşekkür ediyoruz. Son olarak da farkına var, varlık göster.